Merhabalar. Tam böyle çayımı aldım, pencerenin önüne geçtim. Aklıma size bir kitabı tavsiye etmem gerektiği geldi. Gayet spontane şekilde bunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bu yılın en iyi kitabını Kurtlarla Koşan Kadınlar olarak belirlemiştim. Herkes sormuştu kime göre, neye göre? Bana göre arkadaşım. Bana göre bu yılın en iyi kitabı Kurtlarla Koşan Kadınlar. İtirazı olan gitsin mahkemeye başvursun. İkinci en iyi kitabına gelecek olursak Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabı. Efsane bir kitaptı. Yine bir psikoloji kitabıydı. Bireyi, toplumu, bireyin yalnızlığını, duyguların kökenini, çocukluğumuzda anne babamıza olan davranışlarımızı ve anne babamızın bize olan davranışlarının bizi nasıl yapılandırdığını, duygusal olarak kendimizi sevmemiz veya sevmememizin altyapısını anlatıyor. Özellikle vurgulamaya çalıştıkları nokta da bir insanı sevmek, onun gerçeklerini anlamaya çalışmayı da içerir diyordu. O kadar sevdim ki gerçekten vardır ya, bazı insanları tanıdıkça daha çok severiz. Çünkü onun duygularına girmiş oluruz, onun yaşamına girmiş oluruz. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. İşte bu yüzden bu kitabı acilen okumalısınız diyorum. Kitaplı günlerde kalın.